Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yeni bir videomuza başlıyoruz AYT'de. Soru çözüm ağırlıklı bir video olacak. Onu söyleyelim öncelikle.
Evet.
Neler var hocam?
Kimyasal hesaplamalarda madde miktarına dayalı sorular var ilk etapta.
Peki.
Şimdi kimyasal hesaplamaların madde miktarı kısmında aslında biraz mollerin formülleriyle alakalı sorular göreceğiz.
Hı hı.
Bu denklemli miktar geçiş hesaplamaları olarak da geçiyor. 3 formül veya oran orantı yaparak da çözebileceğimiz sorular. Formüllerden birisinde kütleye bağlı soru soruluyorsa veya kütle isteniyorsa bizim klasik formülümüz vardı ya, mol sayısı eşittir M bölü MA, yani kütle bölü mol kütlesi veya tanecik sayısı üzerinden soru soruluyorsa mol sayısı şöyle bazen daha rahat anlaşılıyor.
Hı hı.
Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı. Eğer hacme bağlı soru soruluyorsa biz biliyoruz ki 1 mol gaz normal şartlar altında 22,4 hacim kaplar.
Hı hı.
Doğal olarak bu tarz sorularda 22,4'ün kullanılabilmesi için soru NŞA yani normal şartlar altında şeklinde sorulacaktır. O zaman da N eşittir V bölü 22,4'ü kullanacağız.
Peki.
Örnek verelim. İşte normal şartlar altında 1 mol gaz 22,4 litredir.
Hı hı.
Arkadaş bunu soracaksa bu şartları veriyor olacaktır. Size her zaman 0 santigrat derece veya 1 atmosfer demez.
Hı hı.
NŞA dediğinde bunu belirtmiş oluyor.
Hı hı.
Bazen de oda şartları sorulur. Oda şartlarında standart şartlarda diyoruz. Burada ise şartımız 25 santigrat derece ve 1 atmosferdir. Burada da gazımız 24,5 litre hacim kaplar. Örnek soru üzerinden bakacak olursak alüminyumla oksijen gazı reaksiyona girmiş, alüminyum oksit reaksiyonu sonucu oluşmuş. Denklemine göre diyor 54 gram alüminyum tepkimeye giriyor. Buna göre reaksiyona giren oksijen gazının ve reaksiyon sonucu açığa çıkan alüminyum oksitin
Çok yaşayın.
hep beraber alüminyum oksitin mol sayısını bulunuz diyor. Şimdi alüminyum 27 olduğunu bana söylemiş.
Hı hı.
Neden bunu vermek zorunda? Çünkü 54 gram alüminyum diye yola çıkmış.
Kaç mol olduğunu bulmamız lazım buradan.
Aynen öyle. Şimdi reaksiyonda oranlara yazacak olursak oran başlangıç diye biz yazarız normalde. Oranlarımız katsayılarımızdır.
4, 3, 2.
4, 3 reaksiyon sonucu da 2 mol madde açığa çıkıyormuş. 54 gram alüminyum tepkimeye giriyor ama kaç mol tepkimeye giriyor? Çünkü ben hesapları mol üzerinden yapmak zorundayım. O zaman alüminyum için N eşittir M bölü MA yapmak zorundayım. Bu da gram 54.
54, 27, 2 mol.
Mol kütlesi 27. O zaman 2 mol madde varmış. Başlangıçta 2 mol madde varmış. Buna göre reaksiyona göre oksijen gazını da merak ediyor. Yani şu belli değil. Reaksiyon sonucu açığa çıkan madde de belli değil.
Eğer denklemine göre bu tepkimeye giriyorsa 4 mole 3 mol tepkimeye girecekse 2 mol maddeye ne kadar tepkimeye girmek zorunda?
1,5 mol.
1,5 mol tepkimeye girmek zorunda. Peki 4 mol girdiğinde 2 mol açığa çıkıyorsa 2 mol girdiğinde yani yarısı giriyorsa 1 mol madde açığa çıkmak zorundadır.
1 mol.
Çünkü tepkimeye giriyor ve madde oluşuyor diyor.
Hı hı.
Yani gerek yetersiz kaldı demiyor. O zaman yeter maddeleri bulmam lazım.
Evet.
Hemen oksijenin mol sayısını 1,5 mol, alüminyum oksitin mol sayısını da 1 mol olarak bulmuş olduk.
Evet.
Demek ki katsayılara bakmam gerekiyor ve reaksiyona girenin ne kadar olduğunu bulmam gerekiyor. İkinci grupta propan C3H8 gazı oksijen gazıyla reaksiyon gösteriyor. Yanma meydana geliyor. Karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Denkleşmiş bir tepkime vermiş bana.
Hı hı.
Ve diyor ki normal şartlar altında 6,72 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı açığa çıkıyormuş. Şimdi oranlarımız ne benim? Ne bizim? 1, 5, 3 ve 4.
Hı hı.
Normal şartlar altında 6,72 litre karbondioksit gazı kaç mol yapar?
0,3.
Hacme bağlı olarak bakacakmışız. Karbondioksit gazı için N eşittir V bölü 22,4'ten bu da 6,72 bölü 22,4'ten 0,3 mol gaz varmış benim elimde. Şu arkada 0,3. Oranı direkt gördük mü?
Evet.
3'ten 0,3'e.
0,4, 0,5, 0,1.
Süper. 0,4 mol oluşmuş. 0,5 mol oksijen gazı harcanmış. 0,1 mol de propan gazı harcanmış. Kaç gram C3H8 gazı reaksiyona girmiştir diyor.
Hmm.
0,1 molünü vermiş bana. Hemen mol kütlesini bulalım. MA C3H8 için 3 tane karbon 36, 8 tane hidrojen
36, 8,
44 gram bölü mol yapar. 1 molü 44 ise 1 mol 44 gramsa 0,1 molü 4,4 gram C3H8 kullanılmıştır.
0,1 molü 4,4. Evet.
2. Mol kütlesi bulma hesapları. Yine denklem miktar geçiş hesapları içerisinde, daha doğrusu madde miktarı soruları içerisinde yer alır. Bileşiğin 1 molünün kütlesine mol kütlesi demiştik zaten. Soru bunu soruyorsa
Hı hı.
XH4 bileşiğinin kütlece %75'i X elementi ise X'in mol kütlesini hesaplayınız diyor. Karışık mı gözüküyor?
Yo.
Hı.
%75'i X elementi ise %25'i H elementi. H elementi 4 gramsa 3 katı 12 gramdır X'te.
Aynen. 25'e 75. 100'ü tamamlıyor. Bu arkadaş 4 ise demek ki 3 katı olacak. Bu da 12.
12 gram.
X'in mol kütlesi
16.
sadece X'i soruyor.
Ha, sadece X, özür diliyorum, 12.
Toplamı 16. X gram bölü 12 gram bölü molmuş.
Evet.
Sadece analiz etmeniz lazım. Yüzdelik üzerinde sordukları zaman toplamın 100, yani 4'te 1'inin 25 olan kısım, 4'te 3'ün 75 olan kısım olduğunu biraz zor oluyor onlar için anlamak bazen. Halbuki yüzdeye de vursanız toplam madde miktarını kütle olarak gram olarak da verseniz aynı şey.
Hı hı. Benim gibi sayısalcılar da genellikle acele edip mesela 16 dedim değil mi direkt şeye?
Toplamı soruyor.
Bazen yok, yorumlara çok dikkat etmiyoruz. Yani ben lisedeyken de böyleydim. Ne var ne yok her şeyi buluyorum. Benden ne istediği önemli değil. Yani ne varsa bulayım ben diyordum.
Evet.
Fakat bu istenilen şey X'in mol kütlesini bazen de ne istediğini anlamıyorum. Yani mol deyince XH4 bu bir moldür. Ama X'in mol kütlesi falan dikkat etmek gerekiyor o değerleri bizde de.
Biz genelde şey diyoruz. İstenen neyse onu bir çizin altını.
Evet.
Ona göre işlem yapın. Bu süreyi de harcamamıza sebep oluyor çünkü.
Hı hı.
Örnek 0,2 molü 20 gram olan Z karbonat bileşiğinde yer alan Z elementinin mol kütlesi nedir diyor. Bana bir ipucu vermiş. 0,2 molü 20 gram. Ben genelde doğru orantı yapmayı seviyorum.
1 molü kaçtır?
0,2 molü 20 gramsa 1 molü 100 gramdır gibi.
5 katı çünkü 100 gram.
Aynen öyle. 0,2 molü 20 gramsa 1 molü X. Ben genelde çocukları da böyle <laughs> gösteriyordum. Bilmiyorum ne kadar anlamalarını kolaylaştırıyor diyeyim. Şuradaki katları görmek benim daha çok hoşuma gidiyor. Siz az önce dediniz ya 5 katı diye.
Hı hı.
5 katı o zaman 20'nin de 5 katı 100 gram.
Hı hı.
ZCO3 MA olarak 100'müş. O zaman ben Z'yi bilmiyorum ama diğerlerini biliyor muyum?
Evet.
Karbonun 12 olduğunu biliyorum. Artı. Oksijen 16. 3 tanesi 48.
48.
O zaman bu 60. 100 için bana Z mi lazım?
40.
40 gram bölü molmüş.
Hı hı.
Z MA. Formül bulma hesapları. Formül dediğimizde iki tane formül var bizim karşımıza çıkan. Biri molekül formülü, biri basit formül. Bileşik formülündeki atomların gerçek sayılarını gösteren formül molekül formüldür. Bileşikte yer alan atomların en sade halini, oranlarını gösteren ise basit formüldür.
Gösteren basit formül.
Şunun için bir tane örnek yazayım buraya. Soruyla alakalı değil, onunla alakalı.
Hı hı.
C 2H6 molekül formülüdür. CH3 ise basit formüldür.
Anladım. Sadeleşebiliyorsa eğer basit formül oluyor.
Aynen öyle. Şimdi soru diyor ki size, azot ve oksijenden oluşan bir bileşikte azot kütlesinin oksijene oranı 7/16'dır.
Tamam.
Bileşiğin mol kütlesi 92 gram bölü mol olduğuna göre basit formülü ve molekül formülü nedir diyor.
Hı.
Şimdi N, O, N ile O'dan oluşan bileşik. Buradan 7, buradan 16 girmiş değil mi?
23.
23. Ama benden istenen molekül formülüne
92 4 katı.
o zaman bu arkadaştan 4 tane, bu arkadaştan da 4 tane almam lazım.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru.
Peki 28 N'den geliyorsa normalde N'in 1 molü 14 mü?
Evet.
O zaman 28 N
2 mol.
N'den gelmesi gereken miktar 2 moldür.
Şey. N'den 7 gram gelmiş ama 28, o zaman 2 mol gelecek.
Bana molekül formülünde verilene göre N'den 28 olması lazım.
Tamam.
1 mol N 14 gramsa kaç mol N 28 gramdır?
Tamam. Tamam.
Demek ki benim bileşiğimde 2 mol N varmış.
Ben şurada hata yaptım. Bu yarım mol ise bu da yarım mol olacak dedim ama hayır.
Değil.
NO2 o. Tamam.
Zaten formülü göster onu.
Hı hı.
İkisinden farklı mollerde olabilir ki ben molekül formülünü yazabilirim. NO da olabilirdi.
Doğru.
64'te ise 1 mol 16 ise kaç mol 64'tür?
4 mol.
4. O zaman benim bileşiğimde oksijenden de 4 mol varmış.
4 mol.
Buna göre molekül formülü, yani gerçek sayıları belirten formül N2O4.
N2O4.
Basit formül ise en basit haliyle, sadeleşmiş haliyle NO2.
NO2. İlk soruyu okuduğumda N ve O'dan oluşan ne tür bileşik katsayıları ne olacak diye merak ettim.
Basit formül.
Düşünemedim çünkü burada. Ama azotun molünün yarısı olduğunu görünce oksijen demek ki bunun iki katı. Ondan sonra şuradaki değerler zaten ele veriyor. Yani şeyi merak etmemize gerek yok katsayılarını.
Aynen öyle. Bir organik bileşiğin 23 gramı yakıldığında 0,8 mol karbondioksit, 0,3 mol su elde ediliyormuş. Şimdi bu arkadaşlar elde edildiğine göre demek ki benim bileşiğimde karbon olabilir, hidrojen olabilir, belki oksijen de olabilir.
Hı hı.
Organik bir bileşiğin dediğine göre karbon ve hidrojenin yanında başka bir madde de olabiliyor. Çıkanlar arasında kükürt yok, azot yok vesaire yoksa bir sürpriz oksijenim olabilir.
Olabilir.
Karbon, hidrojen ve oksijen yazalım şimdilik.
Hı hı.
Miktar bana 23 gram bunun miktarını verecek. 0,8 mol karbondioksit. Şuraya önce O2 diyelim. Karbondioksit ve su açığa çıkıyor.
Hmm.
0,8 mol karbondioksit varmış. 0,3 mol de su varmış. Bu bilgilere göre bileşiğin basit formülünü bulunuz diyor.
Kütle korunumundan mı gideceğiz biz? Kütlelerini mi bulacağız bunların?
Kesinlikle. Kesinlikle. Kütle olarak gitmek zorunda değilsiniz. Mol olarak da gidebilirsiniz. Yani kütleye de bağlayacağız en nihayetinde.
Hı hı.
Kütlenin korunumundan kullanmanız gereken en önemli şey şu. Benim reaksiyonumda 0,8 mol karbondioksit çıktığına göre ne kadar karbon çıkmış?
Hı hı. 12, 32, 64.
Yok, kütlesine değil, molüne bakın. 0,8 mol karbon.
0,8 mol, evet.
Demek ki bu bileşiğin içerisinde 0,8 mol karbon olmak zorunda.
Ama mol korunan bir şey değildi.
Miktar 0,8 mol kütlesi de var aynı şekilde değil mi?
Doğru.
0,8 mol karbon kadar kütlede karbon girmiş olması lazım.
Kütlenin korunuyor. Ha, peki mol korunmuyor derken o zaman atıyorum şu bileşikten 3 tane, şu bileşikten 2, 5 mol gibi gözüküyor ama burada çıkan 2 mol oluyor. O kastediliyor orada. Tamam.
Aynen öyle. 0,8 mol karbon çıktıysa 0,8 mol karbon girmiş olması lazım.
0,8 mol karbon girişi.
Karbonu hallettik. Sıra geldi hidrojene. 0,3 burada 2 var ama 0,6 mol hidrojen çıktıysa 0,6 mol hidrojen girmiş olması lazım.
0,6. 0,6 mol.
Bunların toplamı 23 gram mı yapmış?
Hı hı.
Bir bakalım. 0,8 mol karbon demek 9,6 gram karbon demektir.
9.6.
9,6 gram Karbon varmış. 0,6 mol hidrojen demek 0,6 gram hidrojen demektir. Bunların ikisi 10,2 yapar.
23 yapmaz.
23 yapmaz.
Ama yaptırırız.
Demek ki sürpriz dediğimiz arkadaş oksijen de varmış işin içinde.
Ha. Evet.
Bunlar 10,2. Buradaki de 10,2 olsaydı benim bileşiğim sadece karbon ve hidrojenden meydana gelir demiştik.
Hı hı. Doğru.
Ama demek ki bunun içinde oksijen de varmış. 10,2 23 eksi 10,2 12,8 gram oksijen olması lazım.
8.
Peki 12,8 gram oksijen kaç mol oksijen yapar?
0,8.
0,8 mol oksijen varmış bu bileşiğin içinde.
Hı hı.
Peki bana molekül formülünü değil de basit formülünü soruyor. Bulalım. Karbon.
C4. Ha, pardon.
Buyurun buyurun.
Yani şu orana bakarak karbondan 4 tane, hidrojenden 3 tane, oksijenden 4 tane diyebiliyoruz.
Aynen. Şöyle diyebiliriz. Bazen rahat göremiyorlar. Ben bunları yazacak olsam 8, 6, 8 yazarım.
Ya da
Daha da sade alırım. 4, 3, 4. Daha sade olur mu?
yok.
Olmaz. O zaman benim en basit formülüm C4H3O4 imiş. Molekül formülünü istemek için, öyle bir lüksü benden istemek için önce molekül kütlesini vermek zorundaydım.
Hı hı. Şu anda daha ileriye götüremiyoruz bunu.
Götüremiyorum. Eğer molekül kütlesi de şu deseydi, mol kütlesi de şu deseydi o zaman götürebilirdim.
Basit formülü buluyoruz.
C2H6 ve C4H8 gazlarından meydana gelen karışımda 2 mol hidrojen atomu, 0,8 mol de karbon atomu bulunmaktadır. Buna göre C2H6 gazından karışımda kaç mol bulunur? En sevdiğim soru tarzı.
Hı hı.
Matematik çünkü sadece.
2 mol hidrojen atomu, 8,08 mol C atomu diyor.
Ne diyebilirsiniz?
Düşünüyorum.
Hı.
Şimdi 2 mol hidrojen atomu. Ya aslında şu A mol şu B mol derim hocam direkt olarak.
Evet.
Bu 6B artı 8B buna eşit olacak. Pardon.
6A artı 8B.
Buna eşit olacak. Diğeri de buna eşit olacak. İki bilinmeyenli denklem çözerim oradan.
Bu kadar işte.
Hmm.
Yapmanız gereken tek şey bu arkadaşlar. Bazen hani çok boş bakıyor, kimya arıyorlar ya işin içinde. Yok, bunun içinde sadece denklem var. Yani matematik var.
Matematik var.
Biz yaparken de aynı sizin dediğiniz gibi ama genelde XY kullanıyorum <laughs> ben de el alışkanlığı.
X'ye kullanın.
C4H8. Bu arkadaşa X mol, bu arkadaşa da Y mol diyorum. Hidrojenler açısından ve karbonlar açısından yazıyorum.
Hı hı.
Hidrojenler bakarsam 6X, 8Y var.
6x 8y.
Bunların toplamı 2 hidrojen, 2 mol.
2 mol.
Ay. Karbonlar ise 2X artı 4Y.
4y.
Bunların toplamı da 0,8 mol. Şimdi iki bilinmeyen denklemim çıktı. Karbonlar için ya da toplamını yazalım. 6x artı 8y eşittir 2. 2x artı 4y eşittir 0,8.
0,8.
Ben şunu düşün.
Aşağıyı eksi 2 ile çarpın hocam. Daha kolay olur.
Aynen öyle. Ben de öyle yapıyordum. Eksi 2 ile çarpacağım. Eksi 2 ile çarptıktan sonra çok özür dilerim. Şuraya alıyorum. 6x artı 8y eşittir 2. Eksi 4x
Eksi 8'i.
eksi 8y eşittir eksi 1.6. Bu arkadaştan artı 8y ile eksi 8y gider. Buradan da 2x kalır. 2x 0,4'müş. X de 0,2 molmuş. X dediğim arkadaş 0,2. Buradan çıkan ne? 2 kere 0,2 0,4.
Hı hı.
Buradan da 0,1 çıkar.
0,1.
Şu arkadaş da 0,1 molmuş. Zaten C2H6 gazının karışımındaki mol miktarını soruyordu. 0,2 mol oluyor. Denklem gibi çözeceksiniz.
Ve şimdilik son sorumuz.
Evet, bu da zaten aynı mantıkta yine CH4 ve CO yani metan gazı ve karbon monoksit gazlarından oluşan bir karışım yakıldığında 0,55 mol oksijen gazı harcanıyormuş. Yansınlar bir bakalım. Karbon ve hidrojenden oluşan bir bileşik yandığında karbondioksit ve su açığa çıkar. Niye komple denklemi yazıyorum? Katsayılarını bilmem lazım. Burada ne kadar oksijen harcanıyor? Bir karbon, bir karbon, 4 hidrojen, 4 hidrojen, 2 burada, 2 de burada, 4 oksijen. O zaman bunun katsayısı 2 olacak. Karbon monoksitte ise
Aynı denkleme koymak zorunda değil miyiz CH4 ile karbon monoksiti?
yo.
CH4 ve CO gazlarından oluşan bir karışım yakıldığında diyor.
Her ikisinde karışım denklemi farklı.
Doğru aslında. Yani sanki CH4 ile beraber mi yakılacak?
Fark eden bir şey yok ki.
Tamam.
O oksijen reaksiyona girerken bu da karbon monoksitle oksijen reaksiyona giriyor diyelim.
Hı hı.
Şimdi bu arkadaşa yine X mol, bu arkadaşa yine Y mol desek.
Tamam. Hı hı.
X mol kadar reaksiyona girerken bundan 2x mol girmek zorunda.
2x mol Y bölü 2 mol.
Bundan Y kadar ya da bunu dememe gerek yok. Karışımın 0,8 olduğunu biliyorum.
0,8 eksi x.
0,8 eksi x derim.
Hı hı.
Bundan da yarısı kadar mı?
Evet.
0,8 eksi x bölü 2 reaksiyona girecekmiş. Bu iki arkadaşın toplamı 2x artı 0,8 eksi x bölü 2. Bunların ikisinin toplamı 0,55 miymiş?
0,55.
Hemen bunu 4x artı 0,8 eksi x eşittir. Şöyle yapalım. 2, 0,55.
1,1.
Aynen öyle. 4x. 3x kaldı. 3x artı 0,8 eşittir 1.1'den. Bu arkadaş toplam 0,3 olur. X de eşittir 0,1 mol olur.
0,1.
X kimdi? CH4'tü. CH4 0,1 ise toplamları 0,8 olan karbon monoksit 0,7 mol olur idi.
0,7.
Bu çözüm tarzını unutmayın. Bu tarz sorularda en çabuk çözüme götürecek yol bu.
Direkt olarak matematik, o yüzden bu videoda hiç zorlanmadım. <laughs> Bir sonraki videoda gene soru çözümüne devam edeceğiz sanırım AYT'den hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Henüz abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.